Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konuları içerisinde yer alan rasyonel sayı problemleri ve bu problemlerin nasıl çözüleceği ile ilgili konu anlatımı yapacağız. Şimdi soru çözümü yapacağız ama ara ara da bunlarla ilgili bilgiler vereceğiz. Hadi başlayalım. Rasyonel sayı problemleri. Önce bir örnekle başlamış arkadaşlar. Diyor ki Akçakoca Belediyesi bir yolun önce 5'te 3'ünü ya da 3/5'ini sonra 1/6'sını asfaltlamıştır. Buna göre yolun kaçta kaçı asfaltlanmıştır diyor. Şimdi problem çözümünde arkadaşlar hangi işlemi yapacağımızı önce belirlersek daha sonra nasıl çözüleceğini yapabiliriz. Burada 3/5 ile 1/6'sı asfaltlandığına göre ne yapmamız gerekiyor? 3/5 ile 1/6'sını toplamamız gerekiyor. Yolun kaçta kaçı asfaltlanmamıştır diyor. Burada bulduğum 23/30 asfaltlanan kısmıdır. Yolun tamamını bir kabul edersek bir tamdan bunu çıkarınca da geriye ne kalıyor? Asfaltlanmayan kısım kalıyor. Şimdi bununla ilgili birkaç soru çözelim. Diyor ki bir pastanın 8'de 3'ünü Berna, 12'de 5'ini ise Fuat yemiştir. Geriye pastanın kaçta kaçı kalmıştır diyor. Ne yapacağız arkadaşlar? 3/8 ile 5/12'yi toplayacağız. Toplayalım. Kesirlerde toplama işleminde ne oluyordu? Kesir değil de rasyonel sayı gibi düşünelim. Paydalar eşit oluyordu. Kaçta eşitlenir arkadaşlar? 24'te eşitleyebiliriz. 3 ile çarparız, 2 ile çarparız. 3 kere 3 9, 3 kere 8 24 artı 2 kere 5 10 bölü 24. Şimdi 10 ile 9'u toplarsam 19, 19 bölü 24. Pastanın tamamı 24'te 24'tür ya da bir tamdır diye düşünelim. 24'te 24'ten yani 24 bölü 24'ten 19 bölü 24'ü çıkarırsam geriye pastanın kaçta kaçı kaldığını bulabiliriz. 24'ten 19 çıkarsa kaç kalır arkadaşlar? 5 kalır. 5 bölü 24'ü kalmıştır diyoruz. Evet, diğer sorumuz 3'ten 1/2 litrelik portakal suyu 1/8 litrelik bardaklara doldurulacaktır. Bu iş için kaç bardağa ihtiyaç vardır diyor. Şimdi arkadaşlar burada mesela ne yapacağım? Bu portakal suyunu 1/8'lik bardaklara bölüştüreceğim. Yani bölme işlemi yapacağım. Bakın önce işlemi belirliyorum. Sonra işlemi yapıyorum. Önce ne yapacağınızı belirleyin. 1/8'e bölmem gerekiyor. Ne yapıyorduk? Önce bunu bileşik kesire çevirmem lazım. 3 kere 2 6. Bir daha ne yapar? 7 bölü 2. Bölmede ne yapıyorduk? Ters çevirip çarpıyorduk. 8 bölü 1. 8'de 2'yi sadeleştirelim. 4. 4 kere 7 28 yapar. Yani 28 tane bardağa ihtiyaç vardır diyoruz.
Şimdi arkadaşlar burada bir tane bilgimiz var. Bakın dedim ara ara bilgi söyleyeceğiz. Yani şu yöntemle yapın, bu yöntemle yapın diye sizi yönlendireceğiz. Diyor ki bir sayının kesir kadarını bulmak için sayı ile kesri çarparız. Bakın çarpma işlemi yaparız. 80, bir örnek vermiş. 80 kilogramlık meyvenin 11 bölü 16'sını satan bir manav kaç kilogram meyvesi kalmıştır diyor. Bakın 80'in 11 bölü 16'sını bulurken 80 ile 11 bölü 16'yı çarpıyor. Daha sonra kalanı dediği için de ne yapmış? Çıkarmış. Aslında burada şöyle de yapabilirdi. 80'in şimdi 11 bölü 16'sını sattıysa geriye ne kalır? 5 bölü 16'sı kalır. Direkt 80'in 5 bölü 16'sını da hesaplayabilirdi. Bununla ilgili bir bilgi, bir soru çözelim. Bir fırıncı 120 tane ekmeğin 4'te 3'ünü satmıştır. Buna göre geriye kaç ekmek kalmıştır diyor. Şimdi aslında 4'te 3'ünü sattıysa 4'te 1'i kalmıştır deyip direkt 120'nin 4'te 1'ini bulabiliriz. Veya 120'nin 4'te 3'ünü buluruz. 4'te 3'ü nedir? 4 bölü 3 ile 4'te 3 ile çarparız. 4 ile 120'yi sadeleştirirsek 30, 30 ile 3'ü çarparsam 90. Şimdi bu sattığı kısmıdır arkadaşlar. 120'den 90'ı çıkarırsam geriye kaç kalır? 30 kalır diyoruz. Bakın en baştan şöyle de diyebilirdim. 4'te 3'ünü sattıysa 4'te 1'i kalmıştır. Direkt 120'nin 4'te 1'ini de bulabilirdi. 120 ile 4'ü sadeleştirirse ne kalır yine? 30 kalır. Bakın her ikisinde de aynı sonuca ulaştık. Evet, Derya 360 sayfalık bir kitabın ilk hafta 6'da 1'ini yani 1 bölü 6'sını, ikinci hafta ise 5 bölü 9'unu okumuştur. Buna göre Derya toplam kaç sayfa okumuştur diyor. Bakın kalanın falan demediği için ayrı ayrı hesaplamam gerekiyor. 360'ın 1 bölü 6'sı ve 360'ın 5 bölü 9'u. 360 ile 6'yı sadeleştirirsem burada kaç kalır? 60 kalır. 360 ile 9'u sadeleştirirsem 4 kere 9 36. Burada kaç kalır? 40 kalır. 40 ile 5'i çarparsam ne olur? 4 kere 5 20'den 200 olur. Toplam ne yapar? 260 sayfa yapar. Şöyle de yapabilirdik. 5 bölü 9 ile 1 bölü 6'sını toplayıp direkt 360'ın bu toplam kadarını da hesaplayabilirdik. Evet, başka bir soru. 2400 TL maaş alan bir memur maaşının 5'te 3'ünü kiraya, kalanın 4'te 1'ini mutfak harcamalarına ayırdığına göre kalan paranın kaç TL olduğunu bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar burada kalanın ifadesi bizim için önemli.
Hesaplayalım. 2400'ün 5'te 3'ü diyor. Bakın 2400 ile 3 bölü 5'i çarparız. 2400'ü 5'e bölersem arkadaşlar 480 yapar. 480 ile 3'ü çarpalım. 3 kere 0 0, 3 kere 8 24, elde var 2, 3 kere 4 12, 2 daha 14, 1440. Bakın bu 1440 kiraya gitmiş. 2400'den 1440'ı çıkaralım. Kiraya verdiğine göre 0 kaldı. 0'dan 4 çıkmaz. 10'dan 4 çıktı 6. Burada 3 kaldı. 3'ten 4 çıkmaz. 13'ten 4 çıkarsa kaç kalır? 9 kalır. Burada 1 kalmıştı. Burası da 0 oldu. Şimdi 960 lirası kaldı arkadaşlar. 960'ın 1 bölü 4'ü diyor. Yani 960'ı 4'e bölmemiz gerekiyor. Bölelim hemen şurada. 960 bölü 4 ne yapar? 2 kere 4 8, 1 kaldı. 16. 4 kere 4 16. Kalan 0'ı da buraya yazarız. 240 yaptı. 240'ını harcadı. 960'tı. 960'ın 240'ını harcarsa çıkartalım. Ne kalır? 6'dan 4 çıktı 2 ve 720 TL parası kalır diyoruz. Birazcık uzun işlem ama burada işte kalanı dediği zaman mutlaka çıkarma işlemini unutmamanız gerekiyor. Evet. Şimdi bir bilgimiz daha var arkadaşlar. Kesir kadarı verilen sayının tamamını bulmak için sayıyı kesre böleriz diyor. Öncekinde neydi? Bütünün kesri bulunurken bütünle kesir çarpılıyordu. Kesir verilirse bu sefer de ne yapılıyor? Bölme işlemi yapılıyor. 5 bölü 6'sı 120 TL olan paranın tamamı kaçtır diyor. Bakın burada 5 bölü 6'sı 120, yani kesir kısım kadarı verildiği için 120'yi 5 bölü 6'ya bölmüş. Bölmede ters çevirip çarpmış ve 144 bulmuş. Bununla ilgili birkaç örnek yapalım. Diyor ki bir sınıftaki öğrencilerin 4 bölü 9'u erkektir. Bu sınıfta 15 kız öğrenci olduğuna göre. Şimdi 4 bölü 9'u erkekse nedir? 5 bölü 9'u kızdır. Tamamı 9 bölü 9 diye düşünün. Yani kesir kısım kadarı 5 bölü 9'muş. Hemen ne yaparız? Bölü 5 bölü 9 deriz. Bölmede ne yapıyorduk? Birinci sayı aynen duruyordu. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyorduk. 5'ler sadeleşir. Burada 3 kalır. 3 kere 9 27 yapar. Şimdi 27'nin arkadaşlar 5 bölü 9'unu bulursanız 15 yapar. O şekilde ilerleyebilirsiniz. Yani isterseniz sağlamasını da yapabilirsiniz. Bir çiftlikteki hayvanların 1 bölü 6'sı tavuk, 7 bölü 12'si horozdur. Geriye 60 tane ördek kaldığına göre bu çiftlikteki toplam hayvan sayısı diyor. Şimdi önce kesir kısmını bulalım. Yani şu ördeklere ne kadar kesir düştüğünü bulalım. Burası 1 bölü 6'ya 2 ile çarpalım. 2 bölü 12 diye yazalım. Artı 7 bölü 12. Şimdi ne yapar burası? 7, 2 daha 9. 9 bölü 12 yapar. Şimdi 9 bölü 12'si tavuk ve horoz. Kalanı diyor. Tamamı 12 bölü 12 diye düşünürsem neyi vardır? 3 bölü 12'si de nedir? Ördek. Şimdi 3 bölü 12'si ördek. Şöyle düşünün. 3 bölü 12'si 60 olan sayı. Hemen ne yapıyorum? 60'ı 3 bölü 12'ye bölüyorum. 3 bölü 12. Bölmede ne yapıyorduk arkadaşlar? Ters çevirip çarpıyorduk. Hatta şu 3 ile 12'yi sadeleştirelim. 4 yapalım. Ters çevirirsem 4 bölü 1 olur. 4 kere 6 24. Bir de 0 var. 240 tane toplam hayvan vardır diyebiliriz. Tekrar diyorum, isterseniz bulduğunuz sonuçtan hani emin değilseniz sağlamasını da yapabilirsiniz. Diğer sorumuz diyor ki yarısı suyla dolu olan depoya 10 litre daha su eklendiğinde deponun 4'te 3'ü dolmuş oluyor. Buna göre deponun tamamı kaç litre su alır diyor. Arkadaşlar bazen şeyle de yapabilirsiniz. Kutu yöntemiyle de yapabilirsiniz soru çözümünde. Şimdi yarısı diyor ya, yarısı nedir? 1 bölü 2'dir. Şimdi burada 4 olduğu için 1 bölü 2 yerine 2 bölü 4'ü de kullanabiliriz. Yani 4 taneden 2 tanesi doluymuş gibi düşünebiliriz. Şöyle 2 tanesi doluymuş. Ve diyor ki 10 litre daha eklendiğinde 4'te 3 oluyor. Yani 4, 2, 3'e çıkıyor. Yani şurası demek ki 10 litreymiş ki 4'te 3'e tamamlıyor. Şimdi bir parça 10'sa deponun tamamı diyor. Deponun tamamı kaç parça arkadaşlar? 4 parça olduğuna göre ne yapar burası? 40 litre su alır diyebiliriz. Bakın kutu yöntemiyle çözdük. İsterseniz başka yöntemle de çözebilirsiniz. Devam edelim. Evet. Burada da yine bir başka bir bilgi var. Dedik ara ara bilgi verilecek. Bir kesrin kesir kadarını bulmak için verilen kesirler çarpılır diyor. Şimdi arkadaşlar bu güzel bir bilgi. Yani işimize yarayan bir bilgi. Diyor ki bir araç gideceği yolun 5 bölü 9'unun 3 bölü 10'unu gittiğinde geriye yolun kaçta kaçı kalır? Bakın kesrin kesri olduğu için kesirle kesir çarpılır. Buradan 1 bölü 6 bulmuş. Kalan yol dediği için çıkarma işlemi yapmış ve 5 bölü 6'yı bulmuş. Örnek yapalım bununla ilgili. 240 lirasının 5 bölü 6'sının 2 bölü 5'ini harcayan Mehmet'in kaç lirası kalmıştır diyor. Yani direkt şöyle yazabilirim. 240'ın 5 bölü 6'sının 2 bölü 5'i. İsterseniz kademe kademe, yani böyle parça parça da yapabilirsiniz. 5'ler sadeleşir arkadaşlar. 2 ile 6'yı sadeleştirirsem 3 kalır. 240'ı bakın 3 aşağıda kaldığı için 240'ı 3'e bölersem ne olur? 80 olur. Bu kadarını harcıyor. Kaç lirası kalıyor? 240'tan arkadaşlar 80'i çıkarırsam kaç kalır? 160 lira parası kalır diyoruz. Evet, diğer sorumuz 8 bölü 9'unun 3 bölü 4'ünde 60 elma olan bir kasanın tamamında kaç tane elma vardır diyor. Şimdi bakın önce 8 bölü 9'unun 3 bölü 4'ünü bulalım. Sadeleştirelim. 8 ile 4'ü sadeleştirirsem 2, 3 ile 9'u sadeleştirirsem 3. Yani burası neymiş? 2 bölü 3'müş. 2 bölü 3'ü 60 ise ne yapıyorduk? Yani kesir kısmı kadar verildiyse bölme işlemi yapıyorduk. Şimdi birinci sayı aynen yazılır. 60 aynen yazıyorum. 2 bölü 3'ü ters çeviriyorum. Ne yapar? 60 ile 2'yi sadeleştirirsem 30. Ne yapar? 30 ile 3'ü çarparsam 90 yapar. Bir kasada kaç elma varmış? 90 elma varmış. Son sorumuz. Bir köy okulunda 80 öğrencinin 3 bölü 5'i erkek, erkek öğrencilerin de diyor 7 bölü 12'si gözlüklü olduğuna göre bu okulda gözlüklü erkek öğrenci sayısı kaçtır diyor. Yani arkadaşlar 80 öğrencinin 5'te 3'ü dediği için 5'te 3 ile çarparım. Bunun 7'de 12'si diyor. Pardon, 7 bölü 12'si diyor. Bu şekilde yapabiliriz. Ne yapabiliriz? 80 ile 5'i sadeleştirirsek ne olur? 16 yapar. 12 ile 3'ü sadeleştirirsem 4 yapar. Şöyle bir ifade oluştu. 16 çarpı 7 bölü 4. Şurada 16 ile 4'ü sadeleştirirsem yine 4 kalır. 4 kere 7 28 yapar. Yani 28 tane öğrenci varmış diyebiliriz. Gözlüklü erkek öğrenci varmış diyebiliriz. İsterseniz 80'in 5'te 3'ü, yani 5'e bölersek 16, 3 ile çarparsak 48. Sonra 48'in 12'de 7'si, yani 12'ye bölersem ne yapar? 4, 7 ile çarparsam 28. Yani parça parça da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan rasyonel sayı problemlerinin çözümüyle ilgili birkaç bilgi verdik. Yani konu anlatımı yaptık. Problemi nasıl çözeceğiz, hangi yoldan gideceğiz, ondan bahsettik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.